Merhaba arkadaşlar, Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Sosyal Bilgiler dersinin ilk konusuyla başlıyoruz. Vakit kaybetmeden geçeceğiz ama çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü iletişim konusundayız sevgili arkadaşım. İletişim sadece bir ders gibi değil, hayatta başarının anahtarıdır. Gerek aile hayatında, gerek okul hayatında, gerekse iş hayatında. Bu bağlamda iletişim nedir? Hızlıca bir ona bakalım. Bu videoda sizlere nelerden bahsedeceğim hızlıca bir özetlemek istiyorum. Sevgili arkadaşım, iletişimden bahsedeceğim, tanımını vereceğim. İletişimin tanımından bahsedeceğim. Sosyal bilgiler dersi kapsamında iletişimi nasıl değerlendiriyoruz ona bakacağız. İletişimin unsurlarından bahsedeceğiz. İletişim çeşitlerinden bahsedeceğiz. Sözlü, sözsüz, yazılı iletişim. Bunun bilgisini size vereceğim. Beden dili, jest, mimik bunun gibi kavramlardan bahsedeceğim. Etkili iletişim nedir? Bundan bahsedip bu videoyu tamamlayacağız. Kısa bir video olacak ancak dediğim gibi çok dikkatli dinleyin. Çünkü bunu sadece bir ders konusu gibi düşünmeyiniz. Olur mu? Evet, şimdi iletişim, duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasına denir. Burada şöyle bir çıkışta bulunabilirsin. Ya ben farklı yerlerde iletişimin tanımına baktığım zaman farklı tanımlar karşıma çıkıyor. Biz sosyal bilgiler dersi kapsamında iletişimin insanlar arası olan kısmına bakıyor olacağız, tamam mı? Çünkü halihazırda iletişimi canlılar arası olarak da değerlendirebiliriz. Yani insanlarla hayvanlar arası, hayvanlarla hayvanlar arası ya da insanlarla makineler arası, makinelerle makineler arası gibi değerlendirmek mümkün. Fakat bizi şu anda ilgilendiren kısmı insanlar arası iletişim. Tamam mı? Devam ediyorum. Toplumsal bir varlık olan insan toplumun bir üyesi olarak diğer insanlarla iletişim halindedir. İnsan sosyal bir canlıdır. Bu bağlamda bizler sürekli iletişim halindeyiz. Konuşmasak dahi yakınımızdakiyle belli bir iletişim halindeyiz. İletişimin unsurlarına göz attığımızda iletişim için başlangıçta tabii ki de bir kaynağa ihtiyacımız var. Her türlü iletiyi gönderip iletişimi başlatan öğedir. Burada ben bir kaynağım. İleti ise göndericiden alıcıya gönderilen her türlü mesaj. Bizim buradaki şu andaki mesajımız ne? Şu andaki iletimiz ne? İletişimin unsurları. Alıcı burada sensin. Mesajın iletildiği kişi ya da grup. Kanal.
Mesajın iletildiği araç, ses, yazı, beden dili ve benzeri. Şimdi burada ben size sesle bir bilgi aktarımı yapıyorum. Fakat bir yandan da jestlerimi kullanıyorum ya da bazen mimiklerimi kullanıyorum. Bu konunun önemli olup olmadığını dahi bu jest mimiklerden anlayabilirsin. Ortam, bu platform, İletişimin gerçekleştiği fiziksel ve sosyal çevredir. Dönüt ise alıcının aldığı mesaja verdiği tepkidir. Öyle ya da böyle sizler şu anda bir dönüt veriyorsunuz. Sağlıklı bir iletişim olabilmesi açısından benim bu dönütler hakkında bilgi sahibi olmam çok büyük önem arz ediyor. Bu bağlamda lütfen bu videonun altına bu konu ya da sosyal bilgiler dersi açısından düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Olur mu? Bu sayede ben de iletişim unsurlarından dönütü almış olabileyim. İletişimin gerçekleşmesi için 3 temel koşul. En az 2 kişi olması gerekiyor. Kişiler birbirlerinin varlığını algılamalıdır. Paylaşılacak bir mesaj olmalıdır. Şimdi kötü bir örnek olacak belki ama bir arkadaşının sana küstüğünü varsayalım. Sen arkadaşının yanına gittin. Bak, 2 kişisiniz, tamam mı? Arkadaşına dedin ki ya ben bu küslüğü sonlandırmak istiyorum artık. Ama arkadaşının kulağında kulaklık var. Sana cevap vermedi. Şimdi cevap vermediği için sen onun küslüğü devam ettirmek istediğini düşünüyor olabilirsin. Ama iletişimdeki önemli bir noktayı atladın. Senin varlığını fark etmedi orada. Ha, kulağında kulaklık yok. Tamam mı? Seni duyabiliyor. Seni duyduğuna ve seni gördüğüne eminsin. Yani senin varlığının farkında kesin. Gittin, dedin ki arkadaşım bu küslüğü daha fazla sürdürmek istemiyorum. Gel barışalım. Başka bir tarafa bakmaya başladı. Yani aslında burada gördüğün gibi illa sözel bir şeyde bulunmasına gerek yok. Sadece beden diliyle dahi o küslüğü sürdürmek istediğini anlayabilirsin. Yani iletişim için illa bir şey söylenmesine gerek yok. Şimdi iletişim çeşitlerine baktığımız zaman ise insanlar birbirinden farklı yollar kullanarak iletişimde bulunabilirler. İletişim kullanılan yöntem ve araca göre sözlü, yazılı ve sözsüz iletişim olmak üzere 3'e ayrılır. Burada örnekler vermişler. Sözlü iletişim doğrudan konuşma üzerine yapılan iletişim şekli arkadaşım. Yüz yüze sohbet etmek, telefonda konuşmak, ses kaydı yollamak, filmlerdeki diyaloglar, röportaj yapmak fakat sözlü bir röportaj, video röportaj gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte vlog çekimi, şarkı söylemek. Bunlar sevgili arkadaşım sözlü iletişim örnekleri. Çünkü sözel olarak karşı tarafa bir mesaj iletiliyor. Sözsüz iletişim ise bunlar az önce örneğini verdiğim gibi. Herhangi bir söz söylemeden, mesela bir arkadaşınla karşılaştın, yaptın. Bu merhaba demek aslında. Sadece sözlü olarak bunu dile getirmek. Bazen böyle ders anlatırken ben sınıfta öğrencinin birisi işte öğretmenim tuvalete kadar gidebilir miyim diye izin isterdi. Ben şöyle. Çünkü bir yandan ben ders anlatıyorum. Dersin anlatımı bölünsün istemiyorum. Elimle hani gidebilirsin diye kapıyı gösteriyorum. Ya da daha karmaşık olarak da anlatabilirim. Şöyle yaparım. Yani işte vakit az kaldı. Hani biraz daha otur. Hani sadece çık, otur, evet, hayır değil. Beden diliyle daha karmaşık şeyler de anlatabiliyorsun duruma göre. Jest, mimik. Jestler ellerimiz, bedenimiz, bedenimizde kafa hareketleriyle anlattığımız şeyler, dışarıya çık gibi. Tamam, tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim öğretmenim? Gördüğün gibi bir mimikle hayırı anlatabildim ben burada. Yazılı iletişimse yazaraktan karşı tarafa mesaj yollayabilmek. Gerçekten de literatürde bunu biraz daha incelemek gerek. Sanki emojiler yazılı iletişimin jest ve mimiği gibi geliyor bana. Senin fikrin ne bu konuda? Yazabilirsin. Yani emojileri görsel iletişime mi koyalım, yazılı iletişime mi koyalım yoksa bambaşka bir kavram olarak mı ele almak gerekiyor? Yani yazılı iletişim içerisindeki jest ve mimikler gibi. Çünkü karşı tarafa bir şey anlatırken emoji ile bunu destekleyebiliyorsun. Az önce görsel iletişim dedim ya. İletişim çeşitleri genel olarak sözlü, yazılı ve sözsüz olarak ayrılsa da görsel iletişim diye bir iletişim de vardır. Görsel iletişim, görsel öğeler aracılığıyla gerçekleştirilmesi, afiş, trafik işaretleri buna örnek olarak gösterilebilir. Buradaki notlara hızlıca bir bakalım istiyorum. İletişim sözlü olabileceği gibi yazılı ve sözsüz olarak da olabilmekte. Beden dili kelimeler olmadan jest, mimikler ve hareketlerle duygu ve düşünceleri ifade etme biçimidir. Jest, duygu ve düşünceleri ifade etmek için el, kol, baş hareketleridir. Az önce bahsettim. Mimik, yüz kaslarının hareketiyle oluşan duyguları ya da düşünceleri ifade eden yüz ifadeleridir. Bu arada ben jest ve mimikleri biraz fazla kullanırım. Genelde iletişim içerisinde olduğum kişiler, bilhassa öğrencilerim bunun iyi olduğunu, anlatımı güçlendirdiğini söyler. Belki biraz azaltabilirim. Şimdi etkili iletişim dediğimiz şey bizim Duygu, düşünce ve bilgilerin karşı tarafça doğru, açık ve net şekilde anlaşılmasını sağlayacak şekilde aktarılmasıdır. Bireyin kişisel gelişimine önemli ölçüde katkı sağlar. Duygu ve düşüncelerin doğru şekilde aktarılması için iletişim hataları yapmamalıyız. Konuşmacı ya da dinleyici konumunda olduğumuzda iletişimi olumsuz etkileyen davranışlardan uzak durmalıyız. Etkili bir iletişim için etkin bir dinleyici olmalıyız. İnsanlarla ilişkilerimizin olumlu olması etkili bir iletişime bağlıdır. Bütün bunların detayına bir sonraki videoda gireceğim. Evet sevgili arkadaşım, bugünkü videomuzda sizlere iletişimin tanımından bahsettim, iletişimin unsurlarından bahsettim, iletişim çeşitlerinden bahsettim, jest ve mimikten bahsedip videoyu tamamladım. İletişiminizde daha başarılı olmak için neler yapmalısınız? Bunun için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.